Ay saçmalama Sıla. Kendine gel. O sadece bir hayal senin için. Hem de hiçbir zaman gerçek olmayacak bir hayal. Şimdi hayallerden sıyrılıp gerçeğe dönme vakti. Meltem Hanım'ın önünde hiçbir yanlış yapmamam lazım.
Sıla'cığım, sana verdiğim dosyalar bitti mi?
Ee, Meltem Hanım, çok az kaldı. Bitmek üzere. Öbürleriyle birlikte getireceğim ben size.
Canım bak, sen daha yeni olduğun için şimdilik bir şey demiyorum. Ama bu dosyaların çoktan bitmiş olması lazımdı. Burada olduğun sürece aklındaki tek meşguliyet işin olsa iyi olur Sıla. Daha sırada bunlar var.
Peki Meltem Hanım.
E hadi başla.